Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı bulutlu, akşam ilk saatler ve öğleden sonra mevzi sağanak yağışlı geçecek. Isparta merkezde gündüz otuz bir derece, gece on altı derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz yirmi dokuz, gece on beş derece. Atabey gündüz otuz, gece on yedi derece. Eğirdir gündüz otuz, gece on yedi derece. Gelendost gündüz otuz bir, gece on altı derece. Gönen gündüz otuz iki, gece on dört derece. Keçiborlu gündüz otuz bir, gece on yedi derece. Senirkent gündüz otuz bir, gece on altı derece. Sütçüler gündüz otuz iki, gece on dokuz derece. Şarkikaraağaç gündüz otuz, gece on beş derece. Uluborlu gündüz otuz, gece on beş derece. Yalvaç gündüz otuz, gece on altı derece. Yenişarbademli gündüz otuz, gece on beş derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.